Merhaba sevgili seyirciler. Bir programda daha yine sizlerle birlikteyiz. Bugünkü konumuz Allah'ın ayetleri. Allah'ın ayetleri kavramıyla ne kastediliyor? Bunu gündelik hayatta da çokça duyuyorsunuzdur. Özellikle e, dini çevreler e, veya dinden konuşan insanlar bu tabiri çok kullanırlar. E, Allah'ın ayetleri. Bu Allah'ın ayetine ters. Böyle bir ayet yok. Şu ayette şöyle buyruluyor, bu ayette böyle buyruluyor dendiğini görürsünüz. Şimdi gerçekte e, dini dünyanın ve dini e, öğrenimin e, kaynağı olan Kur'an-ı Kerim'de ayet ne demektir? Allah'ın ayetleri de deyince ne anlamamız lazım? Bunu e, işin kaynağında nasıl kullanılıyor? İşin esası, ilmi nedir? Önce bunu öğrenmek lazım. İnsanlar çeşitli şekillerde ayet tanımları yaparlar. Çeşitli şekillerde ayetleri anlayabilirler ama bu e, işin kaynağında da öyle ele alındığı anlamına gelmez. Şimdi yaygın yaygın anlayışa göre Allah'ın ayetleri demek, Kur'an-ı Kerim'de geçen ifadeler demektir. Kur'an-ı Kerim işte altı yüz küsur sayfadır. altı bin altı yüz altmış altı ayettir. Yani bu mitolojik bir rakam. Tam altı bin altı yüz altmış altı akılda kalsın diye böyle söylenmiş. Ee, bunu işte Cebrail aracılığıyla Cenab-ı Hak Hazreti Muhammed'e iletmiştir. İşte ayetler bunlardır. Ayet nedir diye baktığımız zaman Kur'an'ı açıp onu okumamız lazım. Orada yazılan şeyler ayettir. Şimdi bu e, tanım eksik bir tanım ve ayet kavramı daraltan bir tanım. Aslında e, Kur'an'ın ayet dediği şey tam bu değil. Eğer ayeti böyle tanımlarsak bu Kur'an'ın kastettiği ayetin yüzde onu bile olmaz. Yüzde doksan ayet diye Kur'an kitabın dışındaki Olaylara, durumlara, yasalara, ilkelere, e, prensiplere, e, oluş ve bozuluş yasalarına, gidiş kanunlarına diyor. Ee, eğer siz ayeti böyle anlamayı bırakır, Kur'an'da geçen sözlerdir ayet. Ona bakarız dediğiniz zaman e, asıl ayeti işaret eden e, konuları, gelen sözleri dondurup onları kör bir itikada dönüştürüp onun dışında kalan şeyleri ihmal ettiğiniz ve ayet yerine koymadığınız manasına gelir. Ki şu anda dini dünyaya hakim olan ana görüş budur. Mesela bunu birkaç örnekle açıklayalım. Kur'an-ı Kerim'de birçok şeyden bahseder. Ardından da tilke ayatullah. İşte Allah'ın ayetleri bunlardır der. Veya hududullah. Allah'ın çizdiği sınırlar bunlardır der. Veya sünnetullah. İşte Allah'ın e, davranış tarzı, e, yapıp et, edip eyleme biçimi böyledir der. Bunlarla kastettiği şey e, hem insanların içinde yaşadığı toplumsal yükseliş, çöküş, bozuluş, gidiş yasaları hem de e, yeryüzünün, göklerin ve tabiatın kanunları kastedilir. Ayet esasında tam olarak bunlardır. Yani e, sosyolojik yasalar, tabii, doğal kanunlar. Bunlara Kur'an-ı Kerim ayet diyor. Mesela bir toplumun yükselişi ve bozuluşu nereye bağlıdır? Eski filozoflar buna kevnü fesat, oluş ve bozuluş derler. Yani bir şeyin oluşması, var olması nasıl oluyor? Sonra çözülmesi ve e, yok olması nasıl oluyor? Yok olması yani başka bir şeye dönüşmesi. Her şey dönüşüm ve değişim halindedir. Buna oluş, oluşum ve bozuluşun yasaları deniliyor. Ee, Yunan filozoflarından Aristo'da ve doğa filozoflarında bu konular çokça ele alınmıştır. Kevn-i fesat, oluş ve bozuluş yasaları. Evrende var olan e, durumlar, E, yerler nasıl oluştu? Gökler nasıl oluştu? Dağlar, ırmaklar, çiçekler, hayvanlar, insanlar, evrimin kanunları birbirinin içinden çıkarak nasıl oldu, nasıl başka bir şeye dönüştü, nasıl ondan tekrar başka bir şey oluştu, birbirine dönüşümün yasaları, oluşum ve boluş, bozuluşun kanunları. Kur'an-ı Kerim bunlara ayet diyor. Allah'ın ayetleri bunlardır diyor. Sonra bir de sadece bu değil, hasseten ve özellikle toplumsal oluş ve bozuluşlar, sosyal çöküşler, ahlaki kokuşmalar, siyasal devrimler, yeniden oluşmalar, toplumda meydana gelen değişiklikler, bunlara da Allah'ın ayetleri diyor. Bunların e, bağlı olduğu yasalara, o yasaların işleyiş biçimine ayet diyor. Mesela bir örnek, bir toplum kendi özünde olanı değiştirmedikçe Allah da onların halini değiştirmez diyor. Ra'd suresi on birinci ayet. Burada bir sosyolojik yasanın vaaz edildiğini görüyoruz. Yani sosyolojiden bahsediyor. Bu sosyolojik bir ayettir. Din diliyle ifade edilmiştir. Bir toplum, bir toplum kendi özünde olanı, kendi nefsinde, kendi özünde olanı değiştirmedikçe, dönüştürmedikçe, oluş veya bozuluşa tabi tutmadıkça Allah da onların halini, durumunu değiştirmez diyor. Değişimin yasasını açıklıyor. Oluşun ve bozuluşun kanununu vaaz ediyor. Demek ki ayet, ayet burada tam olarak ne? Ra'd suresi on birinci ayet mi? Yoksa o ayetin bahsettiği toplumdaki oluş ve bozuluşun kanunlarının kendisi mi? İkincisi, çünkü ayet orayı işaret ediyor. Ayet bir durumdan bahsediyor. İşte Allah'ın ayetleri şunlardır diyor. Mesela öldürmeyeceksin, çalmayacaksın, iftira atmayacaksın, taciz, tecavüzde bulunmayacaksın, rüşvet almayacaksın ve rüşvet vermeyeceksin. Komşunla iyi geçineceksin. Adaletle hareket edeceksin. İhtiyaçtan fazlasını vereceksin. Emeğinle sadece kazanacaksın. Emek dışında hiçbir şeye el uzatmayacaksın. Haram lokmayı kursağından geçirmeyeceksin. Harama uçkur çözmeyeceksin. Bunlar da ayetlerin halk deyişlerine dönüşmüş halidir. Şimdi Kur'an'ın ayet dediği bunlardır. Yani haller, hareketler, davranışlardır. Kur'an'da olanlar bunlara işaret eden sözlerdir.
Ayeti inkar etmek demek, ben e, Kur'an'da geçen sözlerin Allah tarafından gönderildiğine inanmıyorum demek değildir. Ayeti inkar etmek demek öldürmektir, çalmaktır, iftira atmaktır, taciz tecavüzde bulunmaktır, rüşvet almaktır, rüşvet vermektir, ee, sömürmektir. Emek dışında kazançları cebine indirmektir. Bunların hepsi ayetleri inkar etmektir. Kafir olmaktır yani. Oysa yaygın itikada göre kafirliğin de ayetleri inkar etmenin de bundan bir alakası yoktur. Kur'an'da geçen sözlerin Allah'tan geldiğini kabul etmemektir. Kur'an'ı kabul etmemektir. Yani ben Kur'an diye bir kitaba inanmıyorum. Hazreti Muhammed de peygamber olarak görmüyorum. Ve bunun Allah'tan geldiğini kabul etmiyorum deyince buna münkir deniyor. İnkar eden. Halbuki Kur'an'ın inkar edenlerden kastettiği bu değil. Eğer bir kimse öldürmüyorsa, çalmıyorsa, iftira atmıyorsa, taciz tecavüzde bulunmuyorsa, rüşvet alıp vermiyorsa, ihtiyaçtan fazlasını biriktirmiyorsa, fakire fukaraya yardım ediyorsa, elindekini rızkı başkalarıyla paylaşıyorsa, haklı, hak ve adalet için çaba sarf ediyorsa, dürüstse, alın teriyle geçiniyorsa, emeğiyle yaşıyorsa, bu kimse Kur'an'ın Allah'tan geldiğine inanmasa bile, Hazreti Muhammed'in peygamber olduğunu kabul etmese bile, Kur'an diye bir kitap okumama gerek yok, ona inanmıyorum dese bile münkir olmuş olmaz. Münkir, hayatın içerisinde Kur'an'ın ayet dediği şeyleri tersini yapan, onları kabul etmeyen, biraz evvel saydığım şeyleri yapan kimsedir. Yoksa kuru kuruya donmuş bir itikat haline gelmiş bir kitabın içinde geçen sözleri Allah'tan geldiğini, kaynağına ilişkinin bir endişe ve şüphede, şüphede bulunarak onu kabul etmemek falan değildir. Ama dindarlar genellikle bunu böyle bilmezler. E, gerek Yahudi dindarları, gerek Hristiyan dindarları, gerekse Müslüman dindarlar, hatta Budist dindarlar, Hindu dindarlar, Mecusi dindarlar da buna dahildir. E, zihnen ve fikren donmuş vaziyettedirler. Ritüellere tapmaktadırlar. Ritüelleri din haline getirmişler. Birisi Kabe'yi din haline getirmiş. Onun etrafını dönmeyi.
Öbürü ağlama duvarında Tevrat okumayı. Öbürü pazar günü kilisede mum yakmayı, ayin yapmayı. Öbürü ateşin etrafında dönmeyi. Öbürü Ganj nehrine böyle girip çıkmayı din haline getirmişler. Din budur diyorlar. Birbirlerinin tapınaklarına gitmiyorlar. Birbirlerini münkir ilan ediyorlar. Kafir ilan ediyorlar. Dolayısıyla buradaki dinler ne olmuş oluyor? Hayattan kopmuş oluyor. Hayatla alakaları yok. Praksisten, doğadan, tabiattan ve hayatın içinden kopmuş bir takım itikatlar, kör inançlar ve tapınak ritüellerine dönüşmüş vaziyette. Onların manasız tekrarı din addediliyor. Onu yapana Müslüman, onu yapana Hristiyan, onu yapana Mecusi, öbürünü yapana Yahudi deniyor. Birbirlerini bu şekilde e, cennete sokmuyorlar. Biri diğer hepsinin cehenneme gireceğini, sadece kendilerinin cennete gireceğini iddia edip duruyor. Dolayısıyla bunlar yoldan çıkmışlardır. Bunlar Allah'ın yolunun dışına düşmüşlerdir. Allah'ın yolu bu değildir. Hayattan kopan Allah'ın yolunda yürüyor olamaz. Tabiattan kopan, doğadan kopan Allah'ın yolundan yürüyor olamaz. Allah'ın ayetleri gerçekte hayatın içindedir. Doğadadır, evrendedir, tabiattadır. Ve gözümüzün önünde cereyan etmektedir. Kur'an-ı Kerim'de zaten diyor ki, güneşin doğuşunda ve batışında, gecenin karanlığında ve gündüzün aydınlığında, gökten yağmurların yağmasında, yerden bitkilerin bitmesinde, insanın ana rahminde büyümesinde, ondan doğmasında, iki ayağı üzerine dikilmesinde, yürümesinde, insanların birbirleri üzerinde Allah'ın ayetleri vardır diyor. Bunları Allah'ın ayetleri diye anlatıyor. Dolayısıyla Allah'ın ayetleri gözümüzün önündedir. Her gün cereyan etmektedir. Gün doğmakta, batmakta, yeni bir gün gelmekte, gece gündüzü, gündüz geceyi takip etmekte. Güneşin etrafında diğer yıldızlar dönmekte. Hem gökyüzünde, hem yeryüzünde, hem de hayatın içinde Allah'ın ayetleri yaşayan bir kültür, yasa, prensip, ilke olarak devam ediyor. Allah kendini buralarda gösteriyor. Kişi Kur'an-ı Kerim'e, kutsal kitaplara hiç bakmasa da Doğada ve toplumda var olan ve işleyen, yaşayıp akıp giden bu yasaları anlasa, keşfetse, ilmini öğrense ve onlara göre hareket etse Allah'ın ayetlerine uymuş olur. Allah'ın ayetleri dolayısıyla hayatın içindedir, doğadadır ve evrendedir. Ve onları bilmek ilmin konusudur. Bu nedenle e, ilim kelimesi aynı zamanda ayet yerine de kullanılmıştır. Biz sana ayet indirdik, biz sana ilim indirdik. Yani geçmişin ve geleceğin, doğanın, toplumun ve evrenin işleyiş yasalarının ne olduğunu sana göstermeye çalıştık veya bunları öğrenmek için nereden gitmen lazım, neye yol belirlemen lazım, onları sana anlattık diyor. Dolayısıyla bir bilim adamı, e, fiziğin yasalarıyla uğraşan, jeolojinin kanunlarıyla uğraşan, evrimin aşamalarıyla uğraşan veya toplumsal dönüşümün yasalarını öğrenmeye çalışan bir sosyolog, e, hayatın içerisinde bu tür ilimlerle uğraşanların tamamı Allah'ın ayetlerini öğrenmektedir. Yani Allah'ın doğadaki ve toplumdaki işleyen yasalarını üzerine kafa yormakta ve onları öğrenmeye çalışmaktadır. E, sadece Kur'an-ı Kerim'i okuyup dini bilgileri tekrar edip duranlar Allah'ın ayetleriyle uğraşmış olmuyorlar. Dolayısıyla şimdi biz ne yapmış oluyoruz? Ee, e, tabiatsız bir Allah veya Allah'ı olmayan bir tabiat. İkisi birbirinden koparılmıştır doğuda ve batıda. Ee, bizim doğu dünyası e, Allah vardır ama içinde tabiat, toplum ve insan yoktur. Allah adına toplum e, ezilmiştir, insan e, yok edilmiştir ve e, doğa ve tabiat ihmal edilmiş. Varsa yoksa Allah diye e, e, içi boşaltılmış oluyor. Bunun tam tersi de e, yanlıştır. Doğa, toplum, insan dışında hiçbir maneviyat yoktur dediğiniz zaman bu da e, başka bir e, sapma oluyor. Bu da ayrıca bir konu. Bunu da daha önce, daha sonra üzerine durabiliriz. Evet, Allah'ın ayetlerinden ne kastediliyor? Bunu anlatmaya çalıştım. Bugünkü programımız da burada sona erdi. Bir başka programda tekrar birlikte olabilmek ümidiyle hoşça kalınız.